Merhaba, şu anda yanımızda Akkök Holding CHRO'su Sayın Duygu Erzurumlu Cengiz var. Öncelikle Duygu Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Ben de her şeyden öncelikle bugünkü davetiniz için çok çok teşekkür etmek istiyorum. Hem kendi adıma hem de temsil ettiğim şirketler adına burada olmak çok büyük bir mutluluk.
Rica ederiz. Bizler de ayrıca sizi ağırladığımız için çok mutlu olduk. Bugün Future AI Summit 24'ün ikinci günü. Birinci günü dolu dolu geçirdik. Şu anda ikinci günün içerisindeyiz. Konferanslarımız içeride devam ediyor. Ben sizin izlenimlerinizi de öğrenmek isterim.
İlk önce dün ilk ziyarete geldim. Benim bir seyahatim olacaktı. O yüzden bugün konuşmayı kabul edebilmiştim. Şansa boşalınca bir hemen görmem lazım dedim. Ve o doluluğa çok şaşırdım. Yani bizler çok fazla summit'te yer alıyoruz biliyorsunuz. Ama bu zirveye bu kadar büyük bir talebin olması hakikaten çok mutluluk verdi bana. Demek ki dedim Türkiye'deki gençler AI fikrinin, AI'nin ne kadar önemli olduğu, dijitalleşmenin ne kadar önemli olduğunun şu anda farkındalar. Ve bunu görmek için de başka şeyler yapabilirler, dışarıda olabilirler ama zamanlarını burada geçirmek ve buradaki konuşmaları dinlemek için ayırmışlar. Çok değerliydi.
Çok teşekkür ederiz. Biz Akkök Holding'in bu tür etkinliklere, bu tür zirvelere olan hassasiyetini ve katılımını yakından takip ediyoruz ve biliyoruz ama sizden de dinlemek isteriz.
Tabii ki. Akkök Holding olarak bu tür aktivitelerde özellikle gençlerin gelişimini sağlayacak bu tür yerlere destek olmayı çok önde tutuyoruz. Gençlerin özellikle ilerideki dünyaya hazırlanması için böyle zirvelerin çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyoruz. İşte dijitalleşme, AI gibi konuları öğrenmelerinin, kendilerini bu alanda farklılıklarını arttırmalarının çok değerli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden birçok projeye desteğimiz var. Kendimizin aynı zamanda iştiraklerimiz var ve burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizleri ağırladığımız için çok mutlu olduk. Akkök Holding CHRO'su Sayın Duygu Erzurumlu Cengiz'le birlikteydik. Değerli görüşlerini bizimle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın efendim.